Muazzam bir ferahlık ve huzur. Bari. Evet, Bari sahili gerçekten. Şu denize girmek isterdim. Deniz çok tatlı gözüküyor. Su çok temiz gözüküyor gerçekten. Mart ayında güneşli bir hava, ancak tabii ki serin bir hava. Çok da sıcak olduğu söylenemez. Denize o yüzden giren yok. Şu anda Bari'nin port, liman burası. Evet, şu anda arkamızda, arkamda gördüğünüz bu Petruzzelli e, tiyatro salonu e, bin dokuz yüzlü yıllardan kalma. bin dokuz yüz dört yılında yapılmış. Görüldüğü üzere kırmızı şaşalı ve burada günümüzde e, tiyatrolar, operalar, çocuklar için gösteriler, bu tarz aktiviteler gerçekleştiriliyor halen. Ee, gerçekten çok güzel gözüküyor. Evet, bu tiyatronun önünde şu anda bir yazı var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, işte bin sekiz yüz yetmiş yedi yıllarında Bari hükümeti, devleti böyle bir ihtiyacın olduğunu düşünmüş. Ee, bir meydana büyük bir tiyatro salonu. Çünkü nüfus arttıkça insanların sosyal, kültürel anlamda zenginleşebilmeleri adına böyle bir tiyatro salonu gerçekleştirmişler, inşa etmişler. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında başlamış ve bin dokuz yüz üç yılında bitmiş, tamamlanmış. Ee, Antonio ve Onofrio Petruzzelli kardeşler tarafından gerçekleşmiş ve bin dokuz yüz üç Şubat ayında, on dördüncü Şubat'ın on dördünde ilk performansını gerçekleştirmişler o, opera alanında. E, Giacomo Meyerbeer Huguenot, e, Huguenot performansını gerçekleştirmiş burada. E, gerçekten evet, burası da Via Nicolo Putignani. <laughs> Gerçekten güzel telaffuz ettim bence. Burada e, bir cadde. Yine e, mağazalar, dükkanlar var. Ama buradan da güzel gözüküyor Tiyatro Petruzzelli. Şöyle hemen ve aynı anda bir fotoğraf çekeyim bir de. Evet, burada shoplar var, dükkanlar var.
Evet, burası da Palazzo Mincuzzi tepesinde yazıyor bakın. Burası doksan sekiz yılında inşa edilmiş bir ticari merkez, yani alışveriş merkezi. Böyle mağazalar, şimdi bir içine girelim. Bari sokaklarda böyle biraz hareketlilik var bu caddede ama yine de bence alışveriş şey olduğu için, mağazalar olduğu için böyle, yoksa Bari çok daha aktif, hareketli bir sezonda değil sanırım. Evet, yağmurlu bir günden Bari'den merhabalar. Diğer bir gün şu anda yağmur yağışı. Ee, olduğu için Bari hiç memnun değilim bundan. Şuraya bakar mısınız? Güzel bir sokak, güzel bir müzik eşliğinde. Harika bir Notar Morio, excuse me. Mortar, Notar Morio sokağı burası. Güzel bir müzik eşliğinde İtalyan senfonisinde. Buongiorno. Evet. Evet. Yağmurlu bir günde çekim yapmak biraz zor olacak. O yüzden Bari ile alakalı fazla bir e, tur beklemeyin. Ama yine elimden geldiğince kendimi gösteremesem de etrafı. Kendim zaten görmenize gerek yok. Aa, çok güzel bir sokak. Yağmurlu bir sokak. Sadece buraya yağıyormuş gibi söyledim. Yağmurlu bir sokak ne demekse. Burada pazar, mini bir pazarımız var. Evet. Oklar bu tarafı gösteriyor. Burada ne varmış bir bakalım. <laughs> Araba yoluymuş. Gerçekten çok tatlı bir sokak. Şu an şemsiyem <laughs> şöyle siyah. Çok tatlı sokak. Fatih nereye tatlı bir sokak diyor. Haklısınız. O yüzden şöyle e, ben en iyisi öbür tarafa çevireyim kamerayı. Öyle devam edelim yayına. Evet, şu anda Bari'nin e, Socorpo e, della Bari Katedrali, yani Bari Katedrali olarak geçiyor. Şu anda bir ayine denk geldik. Çok fazla konuşmadan ayinlerini rahatsız, dualarını rahatsız etmek istemiyorum. Burada tavanda altın yıldızlı döşemeler yok.
Evet, şu anda kilisede çok yüksek sesle konuşmak istemiyorum. Bari Kilisesi içinde. Alt kattayız şu anda. Şu anda kimse yok. Konuşabilirim. Şöyle göstereyim. E, kript diye bir şey varmış. Bu kript e, kilisenin altında bir oda böyle. Yani burada da tabii e, ibadethane zamanında bin, binli yıllarda tabii burada da e, ibadet ediliyormuş. Önceki şey de burasıymış. Asıl ibadethane burasıymış. Yerin beş metre altındayız şu anda. Sonradan diğer kiliseyi e, üstte inşa etmişler. E, ibadeti açmışlar. Evet, şu anda katedralden çıktık. Burası Centro Storico. Center şey, e, Old Town, böyle eski şehirler diye geçiyor Avrupa'da bu tarz yerler. Böyle e, işte, dükkanlar falan var. Şu anda yağmur dolayısıyla fazla şey değil. E, gördüğünüz üzere katedralimizi ziyaret ettik şu an. Şu anda Castello Svevo di Bari. Burası Bari'nin kalesi. İtalya'nın o zaman hükümdarı olan Frederick e, beyefendinin zamanında yapılmış Orta Çağ dönemine ait bir kale. Gerçekten Bari'nin merkezinde şaşalı ve görkemli görüntüsüyle ilgi ve odak merkezi. Evet, daracık sokaklar, Bari sokakları. Çok gerçekten. Ben böyle dar sokaklar, tarih kokan sokakları severim. Evet, meşhur İtalyan pastaları, evet. İtalyan pastaları çeşit çeşit. Gel vatandaş gel. Bunlar geleneksel. Ee, hello, buongiorno.
Okay.
Dimmi.
Right now we are very very beautiful store.
Orecchiette.
Buongiorno ladies.
Buongiorno a te, buongiorno.
<laughs> Would you like to say to Turkey? Hi. Hello Turkey. Hi.
Ciao Turchia.
Ciao Turkey. There is re- really two beautiful and very uh, talented women here.
Lei, mia madre, novanta anni, ha fatto una vita la pasta, le orecchiette.
Yeah, this is the place of pasta. You should. What is the name of here? In Bari? What is the name of?
In Bari, in Bari, sempre in Bari.
Sempre Mari here. Buraya geldiğiniz zaman Bari'de.
Io sono stata due anni fa a Manhattan, in a New York.
Okay. You can see, e, burada gördüğünüz üzere e, teyzeler makarna yapıyorlar. Görelim şöyle. Elleriyle gerçekten tradisyonel. Geleneksel çok, evet, çok hamaratlı teyze maşallah. Wow wow wow, amazing. Thank you so much. Makarna, you homemade. You everything you do.
Non ho capito.
No capiti?
Dimmi.
Capisci? Uh, uh, homemade or orecchiette.
Orecchiette, orecchiette. Poi si tengono lì a seccare e poi in busta.
Chicken, okay.
Poi busta.
Okay, busta. Here, busta.
Quelli arso, vedi quello lì?
Okay. Burada görüyorsunuz.
Quelli arso, arso.
Taze. Ars, okay, here.
Prendi, prendi.
Okay.
Porti qua.
Ha, buraya mı getireyim? Tamam. Anlıyorum, gördüğünüz İtalya. Okay. Evet. Bekle. Wait. Become like this. Okay. And that.
Diversa farina, diversa.
Diversa. Okay.
Questa semola, questa farina arso.
Ars, okay. Uh, what is the name? Nom? Uh, macaroni. Type of macaroni.
Ma che?
Ne, nom. Name.
Non.
Uh, name. Name. Uh, Neri.
Nere. Sì.
Okay.
Affumicati.
Evet. Çok mükemmel.
Quella è grande, vedi là quella grande.
Evet. Burada kurutup o işlemleri yaptıktan sonra paketleyip satışa sunuyorlar. Burada da un var. Şu anda makarna veriyor. Evet.
Taralli.
Taralli. Okay. I didn't record, sorry. Take one. Evet, teyze bana şimdi bundan verdim.
Mi fanno le orecchiette, piace.
Galeta tarzı bir şey. Ben burada tabii yemeye başladım. İnşallah benden para istemezler. Çok güzel. Kesinlikle buraya gelin. Şu anda çıldırıyorum ya. En sevdiğim şey şöyle şehirlerde dar sokaklar oluyor böyle. Şu an şemsiyemle sığamıyorum. Şemsiyemi kapatmak zorundayım. Bir saniye. Evet. Yani bir insan zor geçiyor ve çok tatlı ya. Hemen buradan kapıdan biri çıkıyor, bir komşuluk şeyini düşünsene de tabii burada komşuluk olmaz ama gerçekten çok tatlı bir geçit.